Ben senin hizmetçin değilim, lafını bil de konuş!
Bana el kaldırmanın ne demek olduğunu sorardım sana ama dua et ki kadınsın.
Ya, ne yapardın yani?
Bir güzel pataklardım.
Vay canına, bir dene istersen!
Tenezzül etmem canım, sen kadınlığını bilmedikten sonra.
Ne varmış kadınlığımda?
İşte cevabı. 3 sene oldu, hala bir pantolon ütülemesini öğrenemedin. Benim bildiğim pantolonda iki çizgi olur, böyle dört çizgi değil.
Nankörün tekisin sen, beğenmiyorsan giymezsin!
Giyecek değilim zaten.
Çok umurumdaydı sanki, hadi hadi, işe geç kalıyorsun!
Akşama geç geleceğim, oturup yemeğini yersin.
Geç gelirsen beni evde bulamazsın!
Beni tehdit mi ediyorsun?
Nasıl kabul edersen et!
Hodri meydan, kapıdan dışarı adımını at da görelim.
Sen de geç gel de ben göreyim!
Görüşürüz.
Hadi bakalım! Metin!
Ne var?
Bana bak, bir şey unuttun!
Hiç de unutmadım, kasten veda etmedim sana.
Unuttuğum veda etmen değil, pantolonun! Bir iki dakika beklersen belki çizgileri ikiye indirebilirim.
Boş ver, nasıl olsa işte giyiyorum.
Bir dahaki sefere dikkat ederim. Ama gene de garanti edemem. Beceremiyorum ütü yapmasını.
Önemli değil. Beni beğenen beğenmiş. Akşama zeytinyağlı fasulye yapar mısın? Canım çok çekti.
Gelecek misin?
Bugüne kadar gelmemezlik ettim mi?
Geç gelseydin de beni evde bulacaktın.
Allah'a ısmarladık karıcığım.
Güle güle, hayırlı işler. Geç kalacaksın.
Tam kapıdan çıkarken bir daha öyle tatlı tatlı bakma. Yoksa her sabah işe geç kalırım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi ki erken geldin. Sana bir sürprizim var.
Annen mi geldi?
Yo, daha büyük bir sürpriz. Önce gözlerini kapat.
Körebe mi oynayacağız?
Aman, sululuğu bırak da gözlerini kapat.
Peki, peki.
Açarsan darılırım.
Oldu mu?
Hadi gel. Şimdi aç gözlerini. Nasıl? Yeni takımımızı beğendin mi?
Kaça aldın? Nasıl aldın?
Sen önce beğenip beğenmediğini söyle.
Fena değil ama parası?
Bedava, bir pazarlık ettim ki aklın durur. Hem sağlam hem de çok rahat. Otursana.
Rahat olduğu belli de, fiyatı?
10.000 istedi, 6.500'e aldım. Çok ucuz değil mi?
Bedava canım, su parasına. 6500 lira da para mı yani? Bari elindeymişken bir iki takım daha alsaydın.
Sana da yaranılmaz zaten. Üstelik para da vermedim.
Nasıl yani?
Taksitle aldım, hiç peşinsiz.
Aman ne büyük marifet! Bıktım şu taksitlerden! Daha televizyonunkiler bitmedi! Biraz hesaplı hareket etmen lazım Ümran.
Sen de bir gün olsun değişik davran da aldığım şeyi beğen, insanın hevesini kırıyorsun.
Ha, böyle heveslerin varsa kırılsın. Peki eski takımı ne yaptın?
Eskiciye verdim.
Kaça?
Parayla değil, karşılığında tabak çanak aldım. Acıktın mı?
Acıkmıştım ama iştah mı bıraktın?
Şu huyundan vazgeçmeyecek misin sen?
Bir tadına baktık ya.
Önce tabağa konur, sonra tadına bakılır, biz öyle gördük.
Ha biz görgüsüzüz öyle mi?
Evet!
Olabilir. Bizim öyle ahçımız falan yoktu. Annem acılı çiğ köfte yapardı. Daha tepsiye düşmeden kapışırdık. Çok fakirdik.
Lafı nereye getireceğini biliyorum. Evet, biz çok zengindik. Ahçılar, hizmetçilerle büyüdüm ve şımarığım. İstersen açıkça yüzüme söyle de rahatla!
Bir tel makarnadan nerelere geldi? Kavga etmesini çok mu seviyorsun sen?
Çanak tutan kim? Sevmiyorum tencere içinden yemek yemeni. Sonra şişeden ağzına dayayıp lakır lakır su içmene de sinir oluyorum.
Başka?
Savrukluğunu, neredeyse çoraplarını buzdolabına koyacaksın.
Başka?
Başka bir şey daha var.
Ne var? Bu ne rezalet be?
Piyano çalmak da mı yasak bu evde?
Canım, piyanona bir lafım yok. Başka bir şey bulamadın mı su verecek?
Eskimez ya canım, ne var bunda kızacak?
Ben o kupayı köpekler içinden su içsin diye kazanmadım.
Terbiyeli konuş, boncuğa hakaret ettirmem ben!
Hakarete uğrayan boncuk mu yoksa ben miyim? O kupayı kazanmak için ter döktüm ben, ter!
Ter döktüğün ne malum, bunlardan her yerde satıyorlar.
Yani ben sahtekarım öyle mi?
Sahtekar değilsin ama tatsızsın. Bir sabah da güler yüzle kalk, günaydın de, neşeli ol!
İnsanda neşe mi bırakırsın sen? Bu dediklerini yapmam için senin de anlayışlı olman gerek. <laughs> Ama nerede?
Hey! Bana bak! Ne demek istiyorsun yani? Anlayışsız mıyım ben?
Kes artık, bari gazetemi rahat okuyayım.
Hey! Çok bencilsin! Hiç olmazsa gazetenin içini gönder!
Gazeteden önce çayı demlesen çok daha iyi olur.
Aman! Hadi bekliyorum!
Çayı hazırla, çayı!
Emredersiniz. Boynuna peçete bağlamak lazım, çıkar gömleğini.
Boş ver. Silersem çıkar.
Bırak!
Çok yapışkan reçelmiş.
Bırak şunu, kabahat reçelde değil mi? Yok yok, bende! Çıkar da Ümran Hanım cezasını çeksin, yıkasın, ütülesin.
Anlaşıldı. Bu sabah sen ters tarafından kalkmışsın.
Sen düz tarafından kalktın ya! İkimize de yeter! Beyimiz melek sanki, kupa için bağır, diş macunu için kavga çıkart, sonra da ters tarafından kalkan ben olayım! Aman!
Merhaba.
Mutfağa götürüver Mevlüt Efendi.
Peki efendim. Günaydın.
Günaydın. Şuna bak Ümran! Benim elbisenin aynısını yaptırmış ayı.
Yok canım.
Yok canımı var mı ya? Aynı desen aynı renk işte.
İmkansız.
Alınacak bir şey var mı efendim?
Şimdilik yok, sağ ol Mevlüt Efendi.
Siz de sağ olun.
Var mısın iddiaya? Benim elbisenin aynısıydı bu giydiği.
Aynısı değil, kendisi. Senin elbiseni ona verdim, sevaptır.
Ne? Delirdin mi sen? O benim en sevdiğim elbisemdi. Bu kadar da fazla artık. İnsan biraz kocasını düşünür, acır ya!
Aman! Ne kıymetli elbisen varmış!
Kıymetli ya, beğenemedin mi? Bu evde insan zır deli olur, zır deli! Sevap işlemiş. <laughs> Metin Efendi çıplak gezsin bari. Kat kat elbiselerimiz varmış gibi. İllallah be, nedir çektiğim senden anlamıyorum ki! Utanmasa yatağı yorganı da verecek. Biz çalışalım, ondan sonra gelsin el alem giysin bizim elbiseleri. <laughs> İşe bak sen, bıktım artık be! Ben biliyorum başıma gelecekleri. <laughs> Bir gün eve geleceğim, bir de bakacağım ki ev tam takır kuru bakır. Ha, haklısın tabii, çok haklısın. İnsan eşek olduktan sonra semer vuran çok olur arkadaş. Bıktım be, bıktım!
Aa! Sen miydin?
Başka birini mi bekliyordun?
Evet.
Kimi?
Taksitçiyi! O zannettim. Bu yüzden kapıyı açmak istemedim.
Bu taksitlerden bir kurtulsak, üzülüyorsun.
Aldırma. Alıştım artık. Sen niye döndün? Bir şey mi unuttun?
Akşam için konuşmadık da, ne yapmayı düşünüyorsun?
Yemeğimiz var. Ama sen bir şey istiyorsan yaparım.
Demek unuttun bugünün evlilik yıl dönümümüz olduğunu.
Unutmadım. Senin hatırlamanı istedim. Hediyeni bile hazırladım.
İnşallah bu defaki hediyem ucuz bir şeydir. Geçen yıl aldığın saatin borcu daha bitmedi. <laughs>
Başlama gene. Kimseyi davet etmeyelim bu gece.
Dışarıda yiyelim istersen, baş başa. İkimiz.
Oldu. İkimiz.
Ben yer ayırtırım, hemen çıkarız. Bir şey daha var.
Ne?
Elbisemi verdiğine memnun oldum. Bıkmıştım. Tam 3 senelikti.
Ben de 3 seneliyim.
Senden de bıktım. <laughs>